Belgrad'da İllüzyon Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Girişler dokuz yüz dinar kişi başı. Gördüğünüz gibi bu alt taraftaki şey daha büyük görünüyor. Burası daha kısa görünüyor. Ama şunu hareket ettirdiğimde ikisi aynı boya geliyor. Yani nasıl oluyor anlamadım. Yani herhangi bir değişiklik yok. Bakın bu aynı. Buraya getirdim. Buraya getirdim aynı. Bir de şuna bakalım. Yine bu da aynı şekilde. Bakın şuradan bakınca sanki daha uzun, bu daha kısa gibi. Ama şunu baz aldığımızda buraya getiriyorum. Sonra da ay, şuraya getiriyorum aynı. İlginç. Evet ya, bu İllüzyon Müzesi inanılmaz güzel. <laughs> Nikola Tesla'nın gözü beni takip ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada da arkadaşlar mesela yeşil renkte yellow yazmış. Siz rengini okumaya çalışacaksınız. Yani yellow değil de mesela yeşil, kırmızı, mavi. Bak, Türkçe'de daha kolay oluyor ama green, red, blue, yellow, e, <laughs> blue, black zor oluyor. <laughs> Ayna gibi görünüyor. Ona büyük geliyor ama ona da büyük geliyor. Şuradan bakınca gerçek bir insan gibi duruyor. Ama fotoğraf. Burası da sonsuzluk tüneli arkadaşlar.